Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Dünyada en çok taraftar kitlesi bulunan ve 25. sırada yer alan Fenerbahçeli taraftarlara sayenizde ulaşmak istiyoruz. Bunu yapması da zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız ve videolarımıza beğeni atmanız YouTube algoritmasında milyonlarca Fenerbahçe'ye ulaşmasına sebebiyet veriyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ki bizler için bir ayrı kıymetli, çünkü topladığımız haberleri Fenerbahçe'yi seven taraftar kitlesinin önüne düşmesini de arzu ediyoruz. Evet, bu sezon Fenerbahçe şampiyon olacak. Net cümlelerle her defasında ifade ediyorum. Çünkü ön yargım bu yönde. Çünkü takımları yan yana koyduğum zaman ki maç trafikleri olsun, diğer tarafta yaşanılabilecek olan sakatlıklar, kadro kalitesi derken tabii ki iki takım mücadele etmesine edecek ama ipi gösterecek olan tarafın Fenerbahçe olduğunu ifade ederken diğer taraftan Galatasaraylı taraftarlar aboneliklerden çıkıyor ki geçen sezon Galatasaray'ın şampiyon olacağını öngörü olarak sunmuştum. O zaman işler daha farklı ilerliyordu. Sakın siz gelecek sezon için aboneliklerden çıkmayın arkadaşlar. Ben sadece sezonun tahminleri üzerinde duruyorum ki bu tahminim aslına bakarsanız tahminden de çıktı. Şampiyonluğu Fenerbahçe'nin göstereceğini iddia ediyorum. Ve tabii ki şampiyonluk primini de istiyorum. Evet, Fenerbahçe Avrupa Kupalarında Trnava maçına çıkacak. Bu karşılaşma öncesi çekmiş olduğum bir video çünkü Sarı Lacivertli ekibin gündemi çok yoğun. Bu gündeme yetişebilmek adına seri halde araştırmalar ve videolar yapıyoruz. Ve karşılaşma öncesi şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Fenerbahçe bu maçı her ne kadar rakibin formda olsa da kazanacak ve yoluna devam edecek. Ve bu arada transfer kendi devre arası yaklaşıyor. 11 Ocak itibariyle transfer sezonu açılacak ve 10 Ocak'ta bir Konyaspor maçı oynayacak ki bu karşılaşmada Fenerbahçe için bir hayli kıymetli, değerli, devre arasını artık lider olarak tamamladıktan sonra devamını ligin ikinci yarısına getirmek istiyor ki bir hayli doğal ve diğer taraftan dönecek olan futbolcular da olacak ama bunlar biraz zaman alacak. Bilhassa Serdar Aziz'e takıntılı biriyim. Evet, onun da performansı şu anda Fenerbahçe'nin şiddetli ona ihtiyacı varken ortada olmaması ki o sakatlar kervanda olması can sıkıyor. Daha evvel de belirtmiştim, Fenerbahçe'nin transferleri var. Rade Krunić'i bitti diyen, hatta bütçesini de açıklayan İtalyan basının haberini sizlere aktarmıştım. Ve son olarak Çağlar Söyüncü olacağını demiştim. O konuda Fenerbahçe'nin mutlu sona ulaştığını paylaşmıştım. Çünkü İspanyollar bu şekilde servis ediyor ki devreye Montella da girdi. Zaten Çağlar'ın da oynamaya ihtiyacı var. Fenerbahçe'den başka taliplisi de olmadığını ifade ediyorlar. Hani Fenerbahçe'nin Çağlar'a ihtiyacı varken onun daha fazla Fenerbahçe'ye ihtiyacı olduğunu söylemiştim ki iyi de bir futbolcu. Bir talihsiz sakatlık yaşamıştı. Umarım bu sakatlığı tam anlamıyla atlatmış ve formda bir şekilde Fenerbahçe'ye katılmış olacak. Fenerbahçe'nin de hani yabancı kontenjanını baz aldığınız zaman gidenler gelenleri de dikkat ederseniz Sarı Lacivert ekibin yerli bir stoper alması, özellikle Samet Akaydın performanstan mutlu olmayan hem Fenerbahçe hem taraftarlarını da mutlu edecek bir transfer olacağını düşünüyorum. Ama sizlere daha evvel bahsettiğim bir isim vardı. Onu araştırdım. Hani araştırarak karşınıza çıkacağım demiştim. Raykent'te Fenerbahçe devre arası yollarını ayırıyor ve bu transferden para da kazanacak. Çünkü oyuncu sezon başı bonservisi elinde gelmiş olsa da Fenerbahçe'den imza parası almıştı ve Batshuayi'nin de ayrılığı söz konusu ve bu durumda Sarı Lacivertli ekip bir kanat takviyesi yapacak. Aslında sadece kanat mı? İsmail Kartal'ın istediği futbolcu tarzı hem kanatlarda oynayabilsin hem 10 numara hem de olursa santrafor. Yani çok yönlü bir futbolcu arıyordu. Sanırım bu futbolcuyu da buldu. Şimdi bu futbolcudan sizlere bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda dilime dolamıştım. Doğrusu beni heyecanlandırmıştı. Yeni Alex mi geliyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Ha şunu da belirteyim. Bana göre hiçbir futbolcu Alex'in yerini dolduramaz. Dünya futboluna yeni bir Alex'in gelmesi zor gibi gözüküyor. Evet, böyle yakıştırmalar yapabilirsiniz, yapabiliriz de. Yani yan yana koyabiliriz ama bir Alex adını hiçbir futbolcunun vereceğini düşünmüyorum. Yani şöyle bir ekran karşısında veya stadyumda oturduğum zaman muhteşem bir Alex'i izlemekten keyif alıyordum. Evet, tadı damağımızda kaldı. Şimdi Brezilya Ligi sonuçlandı ve bir takım, yani 4 takım küme düştü. Bunlardan biri de Santos ve şampiyon olan Palmeiras oldu. Burada bir futbolcu var. Brezilya milli takımın alt kategorilerin tümünde oynadı ve şimdi talihsizliği o ya Santos takımında oynuyor olmasıydı. Takımı küme düştü fakat oyuncu iyi işler yaptı ve şu anda Brezilya basınına göre oyuncuyla Arsenal ve Chelsea'nin ilgi duyduğu yönünde haberleri servis ediyorlar. Fakat Türk takımlarının daha ciddi bir şekilde üzerinde durduğunu ve servis ediyorlar. İşte Türk takımları derken kastettiği Galatasaray ve Fenerbahçe. İki kulübün ciddi şekilde bu transferle ilgilendiklerini ve kadrosuna katmak için mücadele ettiklerini yazdılar. Hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye. Fakat Fenerbahçe'nin bir adım daha önde olduğunu servis ettiler. Yani bu bilgileri vermesini vereyim. Devre arası oyuncu takımdan ayrılacak. 2026 yılına kadar sözleşmesi var ama Santos küme düştüğünden dolayı birçok futbolcusuyla yollarını ayıracak ama güncel piyasa değeri de baş döndürücü 25 milyon avro. Yani Türk takımlarının hiçbiri bu tabi rakam veremez.
Ama bir şekilde Murtuson'a ulaşmaya da yakınlar. Yani güncel piyasa değeri derken de aklınızı karıştırmasın. Tabii İngiliz kulüpleri verebilir vermesini ama bu para eder mi diye de sorabilirsiniz. Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray bu rakamları vermeyeceğinden söz edebiliriz. Ama bu rakamsal boyutta servis ettikleri bir haber olmadığını da ifade edeyim. Kimden bahsediyorum? Oyuncu Santos'un futbolcusu, 111 yıl aradan sonra küme düşen bir takımdan bahsediyorum. Marcos Leonardo. Marcos Leonardo derken arkadaşlar yaşı da 20, oldukça genç bir futbolcu. Yani bu sezon A takımıyla tanıştı fakat küme düştü. Yine de iyi işler yaptı. Yani takımın en iyi performans gösteren futbolcusu oldu. Yani istatistiklerde baş döndürüyor. Ona Neymar diyorlar. Yani kanatlarda da oynayabildiğinden dolayı. Yani Neymar da kanatlarda oynuyor ya. Hatta haberlerinde Neymar'a Türk kapıları açık, Türkiye yolcusu olacak gibi. Ama tabii ki dedikleri gibi Arsenal ve Chelsea ilgileniyorsa bu iş biraz daha zor olacak. Evet, oyuncu 1.74 boyunda olmasına rağmen çabuk ve güçlü bir futbolcu. Ayakta kalabiliyor. İzlediğim bir futbolcu, araştırdığım bir futbolcu. Hani araştırarak karşınıza çıkacağım demiştim. Ama transferinde net cümleler kullanamıyorum. Olması halinde tadından yemeyecek olan bir transfer olacağından söz edebilirim. Dediğim gibi çok yönlü bir oyuncu. İsmail Kartal da böyle bir oyuncuyu istiyordu. Fenerbahçe Raykent'i hani nasıl transfer ederken etmesin dediğimde dikkate alınmadığımızsa bu transfer gerçekten muhteşem olacağını da altını çizerek söylüyorum. Şimdi Fenerbahçe Brezilya'dan çok sayıda transferler yaptı. Futbolcular kadrosuna katmıştı ve çoğundan da yararlanmıştı. İşte onlar da Fenerbahçe'nin Brezilya aşkını bildiğinden ötürü Brezilya'nın Neymar'ını, Fenerbahçe'nin Alex'ini Sarı Lacivertli ekip kadrosuna katmaya çok yakın diye servis ettiler. Brezilya alt kategorilerinde özellikle U20 milli takımda oldukça da başarılı bir performans gösterdi ve oyuncu formasını giydiği Brezilya milli takımının alt kategorilerinde totalde 9 gole de imza attı. Sözleşmesi 2026 yılında bitecek olan futbolcu için şunu söylüyorum, arkadaşlarımdan da iyi dinlemekler. Hani ben tek taraflı olarak da çalışmadığımdan dolayı alan kazanır. Muhteşem bir futbolcu, üzerine söyleyecek söz yok. Dediğim gibi yaşı da oldukça genç ve Santos'ta bu sezon çıktı 31 maçta 13 gol 2 asistle oynadı. Şimdi küme düşen bir takımın futbolcusu 13 gol 2 asist, söylenecek söz kalmıyor. Fenerbahçe bu transferi bitirmesi halinde ben Alex diyeyim, siz Neymar deyin, ne derseniz deyin, muhteşem bir transfere imza atmış olacak. Ben şimdiden heyecanlanmaya başladım. Böyle bir futbolcuyu Türkiye'de izlemeyi, özellikle Fenerbahçe formasında izlemeyi isterim. Hani Cengiz Ünder beklentilerin çok uzağında kaldı. Raykent deseniz ayrılıyor. Buna benzer farklı isimler de ayrılacak ama bir arkadaşımızın dediği gibi Lincoln yeni Alex'tir diyor ama bu futbolcuyu izledikten sonra fikrinin değişeceğini düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.